ARMLESS'tan hepinize selamlar gençler. Ben Yusuf. Yepyeni bir standoff videosuna daha hoş geldiniz. Ama yepyeni bir standoff videosu değil sadece bu. Eğime gel eğime. Oh, e-spor eğim. Bu yeni bir cihaz test videosu aynı zamanda. Evet gençler. Sonunda kaç gündür uğraşıyorum ben bu video yapmak için? Sesi şöyle alalım. 4 gündür uğraşıyorum. Bugün sizlerle Xiaomi 14T Pro, evet yanlış duymadınız. Xiaomi 14T Pro yaklaşık bir ay önce tanıtılan bir cihaz. Xiaomi 14T Pro'nun performans testiyle birlikteyim. Şunu şuraya alayım değil mi? En mantıklısı. Aynen. Bunu bu kadar geciktirmek istemezdim. Ama şöyle bir sorun var. HyperOS'un çok fazla bug'ı var. Cihaz hızlı eyvallah. Bu arada 37 dereceyle başladık videoyu, unutmayın cihazın sıcaklığı. Dediğim gibi cihaz çok hızlı, çok güzel. Hatta şu an Android piyasadaki en hızlı mobil işlemciye sahip ve 4 kill ile round'u açıyoruz. Kendi hesabımda değilim. Neden derseniz bugün yanımda katıl üyelerinden İlhan var. Yorumlarda ismini genellikle Bahattin olarak görüyorsunuz. O yüzden Smurf'ten girmek zorunda kaldık. Sorun değil. Bu sayede İlhan da hem rank atladığı için adaletsiz olmayacak. Bak görüyor musunuz? Bak bak stabil FPS'in avantajını. Şimdi öyle zıplıyor ya. Çekirge bir zıplar, iki zıplar kardeş. Üçüncüye böyle yakalanır işte. Şimdi bu hesap bronz galiba. Rakibin rankını bilmiyorum. Rakip de büyük ihtimalle bronzdur. O yüzden hızlı hızlı bitireceğim. Buradaki amaç ne? Standoff 2'nin Xiaomi 14T Pro'nun yoğun stres altına nasıl tepki verdiğini izleyeceğiz. Bütün olay bundan ibaret. İlk kayda başladığımda cihaz 37,5 dereceydi. Ama şunu da eklemek isterim. Bulunduğum ortam soğuk bir ortam.
Bulunduğum ortam soğuk olduğu için ben burada birini duydum lan. Cihaz normalden daha az ısınacaktır. Açık konuşmak gerekirse video gelmesinin sebebi de bulunduğum ortamın soğuk olması. Ben videolarımı modemin yanında salonda yapıyorum ve Ağrı'da yaşadığım için de hava çok soğuk. Yani o yüzden bu videoyu beğenip yorum atarak bana destek olun. Doğalgaz parası yatsın anasını satayım. <laughs> Şaka bir yana son 4 videom sarı dolar yedi. Normalde YouTube'dan ortalama kazandığım paradan bir yarı yarıya diyebiliriz. Daha az para kazandım. Bilenler bilir. Standoff 2 YouTuber'larına Türk diyecektim de genel olarak oldu ya. Sadece Türkler olmadı. Standoff 2 YouTuber'larına saldırı oldu. Oy, ben nasıl oldum lan öyle? Videolar telif hakkından kaldırıldı falan. Uzun uzun uğraşlar işler. Bu konuda Excelbolt bize yardımcı oluyor. Benimkileri geç de olsa hallettik. Ama Lilith'inkileri halledemedik. Onunla ilgili özel videoda yapmayı planlıyorum. Zaten gelmesini istiyorsanız yoruma belirtebilirsiniz. Ayrıca büyük ihtimalle birçok kişi bu videoyu sadece telefonun testi için izleyecek. O yüzden aramızda yeniyseniz kanala abone olsanız çok mutlu olurum. Çünkü bu videodan sonra Call of Duty Mobile, Call of Duty Warzone, Arena Breakout ve Critical Ops test videoları da bu cihazda gelecek, merak etmeyin. Bu arada gördüğünüz üzere cihaz 240 FPS'e kadar destekliyor. Bunu nasıl yaptın derseniz YouTube'a benim kanalımı yazıp ARMLESS 120 FPS yapma yazarsanız siz de nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Çünkü Standoff 2'nin Xiaomi cihazlarda resmi olarak 120 FPS desteği yok. Bir sonraki test videolarında size göstereceğim. Sadece Standoff 2'nin yok. Yani diğer markaların var veya diğer oyunların. Lan bıçaklayayım dedim. Öyle yani gençler. Neyse hazır buraya kadar gelmişiz. İlhan da gelsin. Bombayı savunalım. Oğlum İlhan can azmış. Yani kaçmayın. Gelin vurayım yani ne? Gelin vurayım arkadaşım. Bu arada şunu da söyleyeyim. Videonun başında dediğim gibi HyperOS çok bug'lı bir yazılım. O yüzden kendi kulaklığımla bu videoyu yapamadım. Eski bilenler bilir. Berbat bir mikrofonla olan bir kulaklığım vardı. Onunla yapıyorum videoyu. O yüzden ses kalitesi kötü olsa kusuruma bakmayın. Diğer kulaklık olan sorunu çözene kadar bununla İdare edeceğiz. Olmadan bıçaklayacağım, bir salın ya. Ah lan, zıplayamadım. Kurun bakayım bombayı. İyi, Allah'tan rakip zorlamıyor. Seri seri bitiriyoruz. Şöyle atalım. Görmedim lan. Kanka başka? Öyle işte arkadaşlar, daha ne diyeyim yani, ben size daha ne anlatayım. Rekabetçiyi özlemiştik. Bir de bu cihazla çatır çatır yüksek FPS'te video yapmak beni çok keyiflendirdi açık konuşmak gerekirse. Sıcaklık değerlerini de ben de takip edeceğim size birlikte. 39 yanlış görmüyorsam. Mid'den pushlayacağım. Ne oldu orada ben de anlamadım. Böyle bir şahlandım, uçtum. Hop. Aim'imi görüyor musunuz? Bakın sabit FPS'te. Çok keskin. Hani tamam, karşısının bronz olduğunu farkındayım arkadaşlar. Bununla kendimi övmüyorum tabii ki de. Aim'im keskin yani. İsabetli mermi atıyorum diğer videolarıma istinaden. Allah açık konuşayım arkadaşlarım. Şimdi bilirsiniz ben pek videomda paradan bahsetmem. Hatta genellikle hiç bahsetmem. Sevmem. Para muhabbeti yapan YouTuber'ları da sık sık eleştirmişimdir. Lakin son 4 videom bu sefer eğim kötüydü. Bu sefer benim hatamdı. FPS'e ilgili bir sorun yoktu. Bakın gördünüz mü? İlk defa alamadım, kabullendim. Niye? Çünkü bir sorun yok. Ha belki ping yüksek ama bu dert değil. En azından yani daha kötülerini gördüğümüz için. Ha ne diyorduk? Ben para muhabbeti yapmam videolarımda ama bu telefonu ben taksitle aldım. Diğer telefon hasarlıydı, arızalıydı. Ulan İlhan'ı izlemedik, ayıp oldu lan. Çocuğa ayıp oldu. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Çok konuları birbirine bağladım. Çok fazla heh dedim. Buraya sayaç koysam öyle bir 10 defa söylemişim. Her neyse. Ben videomda para muhabbeti yapmam ama bu telefonu taksitle aldım. Almak zorundaydım. Diğer telefonum arızalıydı. Ayrıyeten kış ayları da yaklaşıyor. Durmadan videolarım sayı dolu arıyor. Maddi destek vermek isteyenler katıl aboneliği, Ve süper teşekkür alarak maddi destek verebilirler. Ha abi benim maddi durumum iyi değil diyenler videoyu beğenip yorum yaparak da destek olabilirler dostlarım. Zaten bildiğiniz üzere ben param olunca size birçok video yapıyorum yani ayrıyeten, daha doğrusu video yapıyorum değil pardon. Param olunca sizlere birçok çekiliş falan da yapıyorum. Bunlar kalkıp bana kimse ödemesini yapmıyor. Ben kendi cebimden ödüyorum. O yüzden bana destek olursanız çok makbul olur, çok mutlu olurum. Siz de zaten videolara İlhan gibi katılmak istiyorsanız katıl üyeliği alıp bana Instagram'dan ulaşmanız yeterli. Oğlum Discord diyecektim az kalsın lan. İlhan nerede lan? İlhan. Lan ne aldın ne? Baretta mı aldın? Hayır yok. P350 almışsın, hadi bakayım. Neyse ben de P350 oynayayım. Yüksek FPS'te P350 daha keyifli. Maç bitti anasını satayım, 10-0. Gençler. Kaç dakikalık bir videoydu? Tahminimce ortalama 18-19 dakikalık bir videoydu. Cihaz hiç ısınmadı. 39 derecelerde seyretti. Bulunduğum ortamın soğuk olmasa dahil biliyorum. Ama soğuk olmasa bile 45 derecelere anca çıkardı. 44 maksimum. Bunlar harika değerler böyle performanslı bir telefon için. O yüzden satın almaktan şüphe etmeyin, tereddüt etmeyin. Ben yurt dışından aldığım için ucuz aldım. Siz de almak istiyorsanız bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Yardımcı olurum. Onun dışında beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.